Diyor ki A ve B E evrensel kümesinin birer alt kümesidir. iki S A artı altı S B yirmi iki, üç S A'nın değili artı dokuz S B'nin değili elli bir olduğuna göre S E kaçtır? S E'yi yani evrensel kümeyi bizden istiyor. Şimdi S E ne oluyor? Öncelikle onu söyleyelim. Şu evrensel kümemiz olsun. Bunun içinde A ve B var. Yani sadece A ve B var. Evrensel kümenin sayısı A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı oluyor. Onu aklımızın bir köşesinde bulunduralım. Şimdi öncelikle iki S A artı altı S B yirmi iki ise şunu bilebiliyoruz. S A artı üç S B o zaman mantıken on birdir. Niye? Çünkü yarısını aldım. Bir de üç S A'nın değili artı dokuz S B'nin değili elli bir ise o da demek oluyor ki üç S A'nın tümleyeni yani değili B oluyor. Çünkü başka bir harf yok kümenin içinde. Artı dokuz S B'nin değili A oluyor. O da elli bir oluyor. Şimdi bunları sadeleştirebiliriz. Alt altı toplayalım. Çıkaralım işte. Yani dokuz S A'dan dokuz S A'yı çıkarınca kırk ediyor. O zaman dokuz S A eksi S A eşittir kırk. Alttakinden üsttekini çıkardım. Yani sekiz S A eşittir kırk. Buna göre S A eşittir beş. Şimdi S A beş onu biliyoruz. Buna göre S B'yi de bulalım. Çünkü S E'yi soruyor. S B de şey oluyor. Şuraya yazalım. S A beş olduğuna göre burası altı olur. altı bölü üçten iki oluyor S B. O zaman evrensel kümesi S E kaç oluyor? iki artı beşin toplamı. O da yedi. Doğru cevap yedi.